Beraber efsane em, kupa kasacağız ve em, hesabımı göstereceğim. Hesabımı merak ediyordunuz. Em, şu anda göstermek istedim. Bilmiyorum, saat şu anda tam yirmi yedi geçiyor. yirmi yirmi yedi geçiyor. Neyse. Arkadaşlar tam olarak otuz yedi tane karakterim var. Hesabım bayağı efsane gidiyor. üç tane kromatik, bir tane şey efsanevi ve daha da daha da var yani. Olmayan karakterleri bugün çıkaralım diye uğraşacağız. Em, iki tane kutu açma. Yok. Bir tane kutu açacağım. Ama iki tane kutu açabiliriz. Çünkü şu anda ben bir tane karakterle oynayayım. Ve gelin onunla bir tane oynayalım. Colette. Mesela en sevdiğim karakterlerden biri. Belli zaten, profilde de var. Gelin arkadaşlar onu nerede oynayalım? Pek uzaklaşmadı. Hadi kazanalım, gelelim. Arkadaşlar bilmiyorum yani ne olacak. Arkadaşlar like, at, like atmayı ve abone olmayı unutmayın diyorum. Abone olduysanız bildirimleri de açın. En son böyle sesli videolarımı en son bir yıl önce mi ne çekmiştim? Öyle hatırlıyorum. En eski videolarım en eski o var. Aa, adam güçlü. Oha lan adam. E, öldüm ya, durun. İnşallah şey almışsındır böyle on jeton mu ne diyorlar ya. Ben böyle Brawl Stars fazla hayran değilim ama yine de oynuyorum. Oynayabileceğim kadar. Arkadaşlar ben telif yedim galiba. Neden derseniz bir tane ben böyle Brawl Stars videosu koymuştum. Böyle şey vardı. Hmm, Edgar'la oynamıştım hatırlıyorum. Sonra işte birinci falan olduydum. Efsane oynamıştım. İşte onun şey yapılmış. Ondan telif hakkım ne yenilmiş. Ne oldu? O video gitti. Vallahi gitti şu anda. E şu anda Colette'i de en sevdiğim karakter ve efsane oynuyorum. Bence. Ya şu anda fazla iyi oynamıyorum Colette'de de yine de oynamaya çalışıyorum. Bak ikisi birbirini yiyecek. Topun içinde Oha, nasıl oldu ya? Ben nasıl buraya geçtim? Arkadaşlar çok ilginç lan, bir şey yaptım. Yuh, nasıl oldu ya ya? Gerçekten çok şaşkın durumdayım şu anda. Wow. Arkadaşlar böyle sesli videolar hiç atmıyorum. Hatta atmıştım bir yıl önce. Bir yıl, lan bir yıl önce attım da aradan kaç yıl geçmiş, bir yıl geçmiş ama yine de tam on iki ay. Şu anda yani atasım geldi ve sesli video attım. İnşallah video güzel olur. İnşallah birinci oluruz. Adam görebilirim çünkü adam görürsem kazanırım. Çünkü on yüklüyüm. Nerede ki?
Arkadaşlar bir like atmayı oynuyor. Bir like atmayı unutmayın ve abone değilseniz abone olun. Oh, on tane geldi. Arkadaşlar şimdi gelin bir de kutu açalım. İnşallah bir tane karakter çıkartabiliriz. Bilmiyorum. Karakter çıkarsa bir de video çekerken efsane olur. Bence gelmeyecek. İlk büyük kutu şunu açalım. üç, iki, bir gelmedi. Buradan Colette'imize verelim. Colette'imiz nerede? Evet, bunu verelim arkadaşlar. Bir de büyük kutu açalım. Hadi bundan gelsin bari. Gelmedi. Arkadaşlar ben şanssızım. Yemin ediyorum şanssızım. Ya param olsa şuradaki Brawl Pass'i alırım. Ruffles'ı alırım. Ama paramız yok. Benim iki tane hesabım var. Böyle Brawl Stars'la ilgili. Bir de pozitif. Hem kulübe gelmek isterseniz gelin. Daha yeni açtım Fenerbahçe diye. Fenerbahçeli olduğumuz için Fenerbahçe açıyorum. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Şu anda sadece ben varım. En fazla biliyorsunuz yüz kişi geliyor. Gelin. Beraber oynarız. Beraber maçlara katılırız. Efsane bir video olur. Arkadaşlar bence hmm, karakterlerimi en son olarak gene bir daha göstereyim. <clears throat> Videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama ben videoyu tam olarak yirmi ya sekizde falan işte dokuz gibi yayınlarım. Arkadaşlar iki üç tane kromatik var. Sonra bir tane efsanemiz efsanevi var. Sonra üç, dört, beş kaçtı ya? Dur, tamam mı? Güzel. Tam olarak da tamam. Dur. beş tane var. beş yok altı tane şey var. Gizemli var. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi tane destansım var. Ee, böyle bu neydi ya? Süper Ender. Süper Enderlerden de işte görüyorsunuz. Sonra bunlar ender yok. Şunlar ender oluyordu. Arkadaşlar en, en sevdiğim karakter de benim Leon. Leon'dan sonra da şeyi seviyorum şu anda. Amber'i seviyorum. Amber de çok iyi karakter. Değişik öbürlerinden. Ve Byron da bence bayağı efsane ama fazla sevmiyorum Byron'ı. Nedenini bilmiyorum. Hmm, şu anda sadece efsanevim Spike var. Arkadaşlar hmm, like atmayı ve abone olmayı unutmayın diyorum. Videoyu burada bitiriyorum. Allah'a emanet olun. Dışarı çıkmayın. Evde kalın. Sağlıkla kalın.